Merhaba arkadaşlar. Bugün e, birazcık hasta olduğum için sesim garip geliyorsa çok özür dilerim. Bugün iki tane Brawl Stars yükledim. <coughs> Şu Brawl Stars'ı çok seviyorum. Çünkü bu Brawl Stars'ta tüm karakterleri aldım. Göster göstereyim. Hatta girelim. Bu arada birazdan e, okula gideceğiz. Okula gittiğimiz anda e, videoyu sonlandırırım bakın. Tam sıfır olmasına rağmen oyunun boşalttım, hepsini aldım. Yeni, yeni gelen karakteri bile. Markete girdim. Oo, kutular var burada. Açtım. Aman gene arkadaşlar bir şey çıkmıyor. Bakın. on iki. Bir çıkarsa vallahi bayılırım. Aksesuar. Aa, yine aksesuar. Para böyle. Burada para bakın. Şaka yaptım. Şu kodu girerek yapabilirsiniz Brawl Stars'a. Ama onun için o o şeyi yüklemeniz lazım. Çıkın Play Store'a girin. Ay. İstanbul Gaş yüklemiş. Ben silmiştim. Bugün. Heh. Şuna gelin. Buna. Sonra ıı, buradan deyin. Sonra da bakın. Buradan aşağı inin inin. Aşağıda olması gerekiyor.
Ama arkadaşlar buradaydı. Eğer siz bulursanız aynı şeyi e, onu yükleyin, o kod, o kod girme şeyi varsa yükleyin. Ben de şuralara bakayım. Ama neyse. Bugün konuyu unuttum. Bir dakika. Arkadaşlar buldum. Bugün eğer tek hesaplaşmada e, en en kötü oynadığım karakterle oynayabilirsen e, en kötü oynayabildiğim karakterimle oynayabilirsem e, bana bir puan geliyor. Bir puan iyi ya. En oynayamadığım karakter, en kötü oynadığım karakter Surge. Ben Surge'le hiç oynayamıyorum. Dur kostüm alayım. Arkadaşlar eskiden kalma. Allah. Bu da eskiden kalma. Al. Arkadaşlar ben tüm kostümleri alırken işte abone olup like atmayı unutmayın. Hep bunun olmasını istiyordum. Ya alamıyorum abi. Aldım aldım. Gümüş aldım. Ahtapot, Ahtapot Surge. Altın Surge. Alamıyorum ama param yetmiyor. Yetmediği için eski, eskiden kalmayı, en eskiden kalma çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Ay. Ne en kötü oynadığın harita. Benim en kötü oynadığım harita Surge'le birlikte haritaydı. Tek hesap tek tek hesaplaşmada. Of. Bakın hiç güzel oynayamıyorum bile. Oh my god. Lan Mortis. Mortis.
Üf ya. Bir tane daha söylemişsiniz. Bir tane daha yapayım. Bu. Ben bunu hiç güzel oynayamıyorum. Hem de neydi söyleyeyim mi? En çok baş kasa patlaş, kasa patlatmada hiç güzel oynayamıyorum. Bu arada e, Pinterest'in e, bazı sorunları var diyorlar. Bende niye böyle çıkmıyorlar? Çıkmıyor. Aslında ben, benimki olması gerekiyor. Benimki biraz sonra çıkması gerekiyordu şişi. Ama çıkmıyor. Neden? Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum sen hayırdır? Arkadaşlar e, bay bay. Bir dakika şu çocuğu öldüreyim, bay bay yapacağım. Bay. Ula hayat. Ula hayat. Ula hayat. Bay bay.